Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün Roblox'ta sizlerle beraber tekrardan Timber Champions oynuyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Biliyorsunuz oyunda üç tane pet takabiliyorsunuz. Hemen şöyle üç tanesi takılı görmüş olduğunuz gibi. Ve bugün biz öyle bir şey yapacağız ki dört tane pet takacağız artık. Şimdi bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şu güzel bir like atın arkadaşlar, devamı gelsin. Biliyorsunuz start bölümünde arkadaşlar üç D X var, index var. Index'te şimdi arkadaşlar buradan bakın aşağıda Pets Hatchet seksen yedi, yani yüzde seksen yedisini bulmuşuz. yüz tane farklı pet bulunca arkadaşlar bize ekstra pet takma veriyor. Ee, şimdi arkadaşlar burada her bölüm için belli petler var. Biz bunlara gideceğiz. Çıkartamadığımız hepsini bu videoda çıkartacağız. Ve arkadaşlar ne olacak? Yeni petimizi te-, tabii ki de takacağız. Evet, ilk öncelikle arkadaşlar Desert'a gitmek istiyorum. Desert'ta çıkaramadığım pet var mıymış? İlk öncelikle buna bakacağız. Hemen gidiyorum. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Unuttum belki de söylemeyi. Oyunda şu an iki x lucky, yani iki x şans var. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsini çıkartmışız. Sanırım iki tane ya da bir tane Secret Pet de var. Zaten şeyde gösteriyordu fakat Secret'ı çıkartmaya hiç uğraşmayacağım. Zaten sıfır yetmiş ikiden daha düşük bir ihtimal, yani bayağı düşük bir ihtimal arkadaşlar. Teleport diyorum Atlantis'e. Atlantis'te çıkartamadığım hangi pet var? Şimdi gidip ona bakacağım. Yeni bir pet takmak önemli arkadaşlar, yani bayağı önemli. Robux'lu petleri açamayacağımızdan sadece beleşleri, yani oyun parası olanları açabileceğiz. İki tane açmadığımız varmış arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle delete'liyorum ve arkadaşlar hızlı bir şekilde açıyorum, çıkartıyorum. Arkadaşlar yarım saattir açıyorum. Bir geldim, hiçbiri çıkmamış. Ben de arkadaşlar yapacağımı biliyorum. İlk öncelikle şöyle spawnla teleportlanıyoruz. Buradaki claim ödüllerimi alarak şans şeyi çıkartmaya çalışacağım. iki x şansın üzerine birazcık daha şansımızın olmasını istiyorum fakat oyunda lag var. Ee, hemen alacağım. Evet, iki x damage geldi. Bakalım bir sonraki şey nerede? Jungle. Tabii jungle'a tıklayamadım. Evet, şimdi jungle'a tıklıyorum. Teleport buradan da alacağız. Şöyle güzel lucky maki bir şeyler verin abi. Şimdi buradaki claim'e gidiyorum. Bakalım buradan ne verecek. Ultra lucky verdi. Çok şanslıyız. Pixel'e gideceğiz. Şöyle yanlışlıkla çıktım. Pixel'e gidiyorum. Pixel'den ne gelecek acaba? Her yeri açmanın da güzel yanlarından biri iki x damage. Ben damage'ini ne yapayım? Şurada bir tane çark felek var. Onu da sizlerle beraber çevireceğiz şimdi. Çıkartmamız çok daha basit olacak. Şu an gördüğünüz gibi bug'da. Ama ben çevireyim artık ne geliyorsa. Evet, bakalım ne gelecek.
Hadi şöyle güzel bir şey. Ne bu? Lucky Boost. Şimdi arkadaşlar şuradan Lucky'leri nereden kullanıyoruz? Evet. Buradan sanırım kullanıyorduk. iki x coin varmış. iki x damage varmış bayağı. Lucky'den bir tane, Ultra Lucky'den de üç tane. Hemen arkadaşlar Atlantis'imize geri gidiyorum. Ve Lucky Boost'lu bir şekilde ben hemen sizlere açıp geleceğim. Hızlandırılmış çekim de koymayacağım ama yani bug öyle bug ki. Evet, gene gidiyorum. Ve arkadaşlar şimdi Ultra Lucky ile fena yargıyı dağıtacağım. Hadi gidelim açalım. Ve arkadaşlar ne zamandır uğraşıyorum gene ve sonunda efsanevi çıkartmışız. Fakat dediğim gibi bu mistiği çıkartmamız efsanevi çıkartmamızdan beş altı kat daha zor. Bu yüzden bırakıyorum. Hatta efsanevimiz ne? üç tane efsanevi çıkmış arkadaşlar. Bir tane şey çıkmamış. Ve bakın bu işte artı bir walk speed veriyor. Bu da artı iki walk speed veriyor. Bu da artı yüzde on kristal veriyor. Hepsi farklı şeyler veriyormuş. Bunlar da mı öyle? Aa, bunlar da öyle harbi. Bunların kendi aralarında farklılaşmışı var. üç tane efsanevi çıkmış arkadaşlar. Yani bayağı bir oto bıraktım. Şimdi arkadaşlar sıra nere? Sıra jungle. Jungle'a gideceğiz. Oradaki de efsanevi çıkartana kadar uğraşacağım. Efsanevi çıkartana kadar mistik çıkartırsak ne güzel. Zaten yani amacımız bizim daha çok mistik çıkartmak. Hadi gidelim şuradan da bunu da açalım, şöyle bir yarım saat falan sürecek diye düşünüyorum. Hadi o zaman go. Ve arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Daha bir dakika olmadı. Gördüğünüz gibi efsanevi goril çıktı. Burada arkadaşlar hatta chatte de zaten gösteriyor Enes Suskun. yüzde sıfır nokta bir şansmış. Tabi yedi nokta altı kat şansımız var. Bu yüzden çok basit bir şekilde çıkartıyorum. Hazırsanız jungle'da geçiyoruz ve Volcano'ya geliyoruz. Yani volkan. Evet. Geldik. Volkandaki şey neredeydi? Evet, buradaydı. Bakalım volkandan ne kadar uzun sürede çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Çıkmayan bir tek mistik varmış volkanımızda. Bu yüzden hiç uğraşmayacağım. Bir, bir sonraki videolarda falan uğraşacağım arkadaşlar mistiklere. Bu videoda çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Pixel'e gidiyoruz şimdi. Bakalım Pixel'de neleri çıkartamamışız. Bir tek mistik kalanları böyle zamanla yapıyorum işte. Her gün bir mistik bir mistik gideceğiz. Şuna bakıyorum. Mistik çıkmış, efsanevi çıkmamış. Hadi o zaman buna da şöyle şunları delete diyelim. Başlayalım. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Abi ben inanamıyorum. Efsaneviyi çıkartacağım, mistik çıkarttım. Bakın on kat daha zor çıkıyor mistik. Ve ben buranın mistiğini çıkarıp çıkarıp duruyorum. Bakın hatta üst chatte de yazıyor. sıfır virgül sıfır bir ihtimallik mistiği çıkarttım. Yani harbi inanmıyorum ya. Şöyle videoda basayım belki çıkar. Yok.
Çıkmadı. Çıkmadan önce chatte yazıyor zaten. Bak yumurta düştü an ekrana. Chatte yazıyor. Yani <laughs> devam ediyorum, efsanevi çıkartacağım. on kat daha zor şey çıktı. Yani harbi inanamıyorum. Ve arkadaşlar beklediğimiz çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bu efsanevi miydi ben anlamadım fakat burada evet Legendary yazıyor ama chatte çıkarttı. Aa, çıkmış. Çıkmış arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Pixel'den bir sonra ne var? Magic var. Magic'e gideceğiz. Magic'te çıkaramadığımız efsanevi falan var mı? İlk önce bunlara bakacağım. Ee, videonun devamı için de videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geldik Magic, Magic'e. Abi efsanevi çıkmış. Zaten şeyi çıkartamayız. Hiç Misty'ye bakmıyorum. Destansı çıkmamış. yüzde dört yani hemen şöyle çıkaralım iki saniyede. Auto delete yapmayı unuttum. Lan auto delete yapmayı unuttum. Evet. Şimdi arkadaşlar geliyoruz şöyle hop tak tak tak. Diğerleri çıksın zaten. Şöyle videoda çıkaralım birazcık diyeceğim ama yani video dışı çıkartacağım arkadaşlar. Hadi çıkartıyorum, geliyorum ben. Ve arkadaşlar Epi'yi bakın tek açışta iki tane birden çıkarttım görmüş olduğunuz gibi. Ve bunu da çıkartmış olduk. Buradaki mistik kaldı son olarak. Ee, hazırsanız bir sonraki yere geçeceğim. Ee, Magic'ten sonra Candy ve Samurai kaldı. Zaten Samurai'da çıkmayan bir tek Mystic'im var. Candy'de de çıkmayan sanırım. Sırf Mistik kaldı, emin değilim ama eğer öyleyse artık evet Mistikleri çıkartmamız gerekecek. Şimdi son olarak bir de Samurai'ya bakalım ne kalmış. Gidelim. Evet, en kötü mistikleri artık çıkartmaya uğraşacağım video dışı. Yani bu videoluk böyle olacak maalesef. Evet bakın efsanevi de çıkartmışız. Video dışı ben mistikleri çıkartmaya çalışacağım. Şöyle bir start yani spawn'a gidelim. Buradan geliyoruz arkadaşlar spawn'a. İnşallah gelecek karakter. Neredesin karakter? Heh, evet burada. Elinde niye balta yok senin? Elinde niye balta yok? Ya geldi arkadaşlar baltası. Şimdi buradan geliyoruz indekse ve doksan bir olmuş. Çıkaramadığımız ne kalmış? Şimdi basit tamam. Powerful tamam. Desert full tamam. Atlantis'te bir tane yok. Jungle'da iki oldu. Volkan üç. Pixel full. Magic dört beş. Magic'te iki tane çıkartmamışız. Sanırım Magic'te bir mistik var, bir de şey var. Evet, evet Secret. Yani şu an kaç oldu? Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane daha koyarsak doksan dokuz oluyor. Bir tane de bir yerde daha falan secret olması lazım. Yani her türlü arkadaşlar yeni peti daha alabileceğiz. Fakat bu videoda yapamayacağım. Bu videoyu yapmaya çalışsam herhalde bir on saat falan uğraşmam lazımdı. Bir sonraki videolara hazır olmuş olur. Onun harici Robux'lu petlerden de açmamız lazım sanırım. Yani büyük ihtimal gerek yok. Hem de arkadaşlar yeni güncellemeyle yeni yer falan gelirse zaten her türlü açacağız onu.
Onun harici buraları ben çıkartamamıştım. Video öncesi çıkarttım bunları da. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunduk. Bayağı bir pet çıkarttık. Hemen sizlere onları da göstereyim arkadaşlar. Mistik bile çıkarttık yani. Bakın Mistik Bo çıkarttık. Şunu çıkarttık. Bunları çıkarttık. Bunu çıkart. Yok, bunu çıkartmadık. Gorili çıkarttık. Başka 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 başka. üç tane şundan çıkarttık. Üçü birden mi geldi artık? Gitmiştim telefonu bırakıp. Çıkmıyor çık. Baktım bir ara. Bir de videodan önce bunu çıkartmıştım. Kaktüs Goblin, bu da çöldeydi. Yani bugün arkadaşlar bir beş tane falan yeni peti açmış oldum. Bir sonraki videolara artık bunu hazır bir şekilde gelirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.